Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda Visual Studio'nun nasıl kurulacağından bahsetmiştik. Bugün konsolda bir proje oluşturacağız. Visual Studio'mu açıyorum. Daha önce oluşturmuş olduğum projelerim burada geliyor. Ben burada yeni bir proje oluşturmak istiyorum. Bunun için buradan Create a New Project diyeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan dillerim var benim burada. Visual Studio'nun içerisinde gelen C++'da yazabiliyorum, JavaScript yazabiliyorum, Python yazabiliyorum gibi. Ben C#'ta bir konsol projesi oluşturacağım. Burada Next diyorum arkadaşlar. Konsol uygulamasını seçtikten sonra. Evet, projeme bir isim istiyor benden. Burada bir merhaba dünya diyorum. Kaydedeceği lokasyonu değiştirmiyorum. Mevcut projeleri kaydettiği yere kaydedecek. Devam ediyorum. Kullanacağı framework seçimi istiyor benden. Şu an .NET 6.0 var. Bu da zaten uzun süreli destek verdiği sürüm. Devam ediyorum. Evet, projemi oluşturuyor. Ve projem oluşturuldu arkadaşlar. Default olarak zaten Merhaba Dünya yazısıyla beraber geliyor. Şimdi konsol projesinde arkadaşlar ekrana yazı yazdırırken, ekrandan veriyi alırken konsol yazarak başlıyoruz kodlarımıza. Console nokta writeLine diyor mesela burada. Devamında şöyle bir şey yazıyorum. Şimdi bu şekilde çalıştırdığımda merhaba dünyayı çalıştır butonum var burada. Çalıştırıyorum projemi. Bakın proje çalıştı. Merhaba dünya yazdı, direkt kapandı. Çünkü kodlarımın yapacağı tek satırlık bir kodum var. Bunu ekrana yazdır diyor ve direkt kapanıyor sonrasında. Ekranda kullanıcıya ekranın kapanmaması için, bekletmek için şöyle bir şey yazıyorum arkadaşlar. Console nokta read key, read line ya da read, yani oku diyoruz arkadaşlar. Kullanıcının yazdığı ya da tıkladığı bir şey. Kullanıcı klavyeden bir şeye tıklayana kadar program açık bir şekilde bekliyor arkadaşlar. Bakın Hello World. Herhangi bir şeye tıkladığımda program otomatik kapanıyor. Evet, şimdi biz buraya merhaba dünya yazalım.
Gördüğünüz gibi ekrandaki çıktı değişti. Merhaba dünya yazıyor. Yani arkadaşlar console.writeLine'ın içerisinde ben ne yazarsam bu ekranda o şekilde gözüküyor. Bir de benim console.write'ım var. Bakın şimdi. Console.write. Şimdi write'da burada benden bir parantez içerisinde bir değer bekliyor benden arkadaşlar. Bakın. Bunun 17 farklı kullanımı varmış burada. Bakın görüyor musunuz? Değer olarak bir sürü şey alabiliyor benden. Şimdi console write ile ben ekrana veri yazdıracağım. Bir değer yazdıracağım. Bakın çift tırnağımı koyduğumda hata gitti. Sildiğimde arkadaşlar bakın bir hata var burada. Hemen error listimi açıyorum. Bakın burada write takes 0 argument demiş. Yani bunun içerisinde böyle bir hiç veri göndermeden kullanabileceğim bir türlü kullanımı yok. İçerisinde veri göndermem lazım. Böyle yazdığımda da bunu kabul eder. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi ben burada başka bir şeyler daha yazacağım. Ben Samet yazıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi write ve writeLine'ın arasındaki farka bakacağız. Bakın merhaba dünya yazdığında ilk başta imleç alt satırda beklerken write yazdığımızda imleç satırın yan tarafında beklemeye devam ediyor. Yani writeLine yazıyı yazdıktan sonra imleçimi bir alt satıra düşürüyor. Ama write düşürmüyor. Yani yazmaya devam edersem arkadaşlar bu satırı kopyaladım. Tekrardan yapıştırdım. Bakın nasıl olacak. Evet. Bakın yan yana yazdı. Merhaba dünya, ben Samet. Boşluksuz tekrardan ben Samet yazdı. Şimdi bunu ben writeLine'la yazarsam bir üst satırdakini çalıştırıyorum arkadaşlar. Şu uyarımıza bakalım. Bir konfigürasyon uyarısı bir şey çıkıyor ama ona bakacağım. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar alt satıra düştü ve imleç burada. Tüm satırları writeLine'la yazacağım şimdi.
Bakın, gördünüz mü? Merhaba dünya yazdı. İmleç bir alt satıra düştü. Ben Samet yazdı. Sonra tekrardan imleç alt satıra düştü. Ben Samet yazdı. Ve imleç son olarak yine alt satırda bekliyor. Yani yazıyı yazdıktan sonra imlecimi bir alt satıra düşürüyor. Write line. Write'la olduğu gibi tek satıra yazı yazıyorum. İmleç aynı satırda beklemeye devam ediyor arkadaşlar. Şu anda başlangıç olarak böyle kısa bir bilgilendirme, kısa bir şekilde proje nasıl oluşturulur, ekrana veri nasıl yazdırabiliyoruz, bunlardan bahsetmek istedim. Devam eden videolarımda diğer konulardan yavaş yavaş başlayıp C Sharp'ta konsol ekranında neler yapabiliyoruz, if else switch case yapılarımız, try catch hata yakalamalarımız vesaire birçok konudan, değişkenlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu an sadece proje nasıl oluşturulur, projenin lokasyonuna nasıl gidiyorum? Mesela oluşturduğum projenin lokasyonuna buradan Open Folder in File Explorer dediğimde arkadaşlar projenin bulunduğu lokasyona gidebiliyorum. Bu projeyi buradan şöyle bakın, şu dosyaya çift tıkladığınızda projeniz çalışır. Bir üst klasöre geldiğinizde merhaba dünyayı kopyaladığınızda başka bilgisayara taşıdığınızda bu çalışır. Projenizi bu şekilde kopyalayabilirsiniz. Bu klasörün içinde bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın, programımı kapatıyorum ben şu anda. Bakın şurada klasörün içerisine geldiğinizde bin debug kısmında arkadaşlar. Bakın şurada bir uygulama dosyası mevcut. Merhaba dünyanın içerisinde, yani projenizin isminin olduğu klasörün içerisinde bin debug içerisinde .NET sürümü yazıyor. Bunun da içerisine girdiğinizde Merhaba Dünya uygulaması var. Buna çift tıkladığımda arkadaşlar bakın projem çalışıyor. Yani ufak bir program yapmışız gibi düşünebilirsiniz. Devam eden süreçte kullanıcıya veriler girdireceğiz bu ekran üzerinden. Yazmış olduğu değerleri, rakamları alacağız. Bunlarla işlemler yapacağız. Başlangıç olarak sadece ekrana yazı yazdırdık. Bir sonraki videomuzda daha kapsamlı şeyler yapmaya devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup takip ederseniz sevinirim. Teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar.